Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Rezzan. Bugünkü videomun konusu topraklanmak olacak. Öncelikle topraklanmak hakkında bilgi vereyim. Kişinin e, biliyorsunuz beden ve e, ruhtan oluşuyoruz. Bir dualite var aslında ama bu bir bütünlük arz ediyor. Bu bütünlük e, zaman içerisinde yaşadıklarımızla ya da hayata bakış açımızla, zihin yapımızla e, gergin hissedebiliyor. Ve biz bu gerginliği aslında sadece zihnimizde duyduğumuzu zannediyoruz. Aslında bütün bedenimiz bu sıkışmayı e, bütün netliğiyle hissediyor. Bunu duyabilmek için aslında bedenimizi tanımak gerekiyor. Bedeni tanımak için de topraklanmamız gerekiyor. Topraklanmanın manası nedir? Kişinin e, kendi zihnine ve bedenine iyi gelebilecek şekilde hareketler yapmasına topraklanmak diyoruz. Bu hareketler aslında skala olarak geniştir. Sadece bir insanın e, yalın ayak toprağa basması topraklanmak değildir. Bir kimsenin aslında keyifle kahvesini yudumlaması ve sadece o anını onurlandırması da topraklanmaktır. Yani kişinin e, geçmiş ya da gelecek kaygısına düşmeden, geçmişin pişmanlıklarını, geleceğin e, anksiyetesini yaşamadan sadece bu anı düşünerek e, anın bu andan, dem bu demdir diyoruz ya, demin sadece bu dem olduğunu düşünerek yaşaması topraklanmak manasına gelir. Hepimizin aslında topraklanırken e, izleyebileceği yollar farklıdır. Herkesin topraklanma stili kendine özeldir. Çünkü kimine bir şey iyi gelirken kimine, e, kimi için başka bir şey ifade etmeyebilir bu durum. En basitinden örnek vermek gerekirse bir kimsenin e, her gün bir yarım saat kırk dakika yürümesi topraklanmak için çok belirgin bir davranış kalıbıdır. Bunun dışında yaşadığımız bir sevinç dolu anı, hani içimizde bazen böyle kıpır kıpır bir coşku oluşur. O gün bir olay yaşamışızdır. Bu anı çoğaltmak için ve onurlandırmak ve minnet duygumuzu ortaya çıkarmak için yaptığımız çalışma, yani yazı çalışması da bir topraklanmaktır. Çünkü burada amaç nedir? Hem yaşanan anı kutsuyoruz, onurlandırıyoruz, hem de o anı çoğaltmaya çalışıyoruz. Çünkü sevinçlerimiz, neşelerimiz onların varlığıyla mutlu oldukça kendimize yeniden çektiğimiz davranışlardır, olaylardır. Bu yüzden içsel çalışma yaparak da, yazı yazarak da topraklanabiliriz. Bunun dışında bir kimsenin çocuklarla vakit geçirmesi, onlarla hemhal olması, oyun oynaması, yani aslında hepimiz çocuk olduk zamanında. O zamanlara dönerek o içindeki çocuğu ortaya çıkararak çocuklarla olması da topraklanmaya bir örnektir. Bunun dışında hayvanlarla vakit geçirmek de topraklanmaktır. Bakın dikkat ederseniz az önceden beri söylediğim şeyler hem bedenimize hitap ediyor hem de ruhumuzu besliyor.
E, kimisine mesela hayvanlarla vakit geçirmek iyi gelmez. Aksine e, ani bir korku yaşayabilir. E, bu yüzden e, o kişi için doğru olmayabilir. Ama bazı yöntemler var ki e, kişi aslında fobi geliştirmiş oluyor. Çocukluğunda mesela e, yolda yürürken çöpten kedi atlıyor üzerine ve bu üzerinde kalıyor kişinin. Bütün hayvanların her an kendisine saldırabileceği korkusunu yaşıyor. Ama bunlar da e, aşılabiliyor. Psikolojide e, davranışçı e, psikolojide sanırım bunun yöntemleri vardı diye hatırlıyorum. Tabii ki yılandan da e, korkun yani bunun illa her hayvanı da çok seveceğiz, işte bağrımıza basacağız diye bir şey yok. Ama bize iyi gelen bir canlı olarak bence hayvanlar topraklanma vesilesi olarak kullanılabilir. Mesela bitkilerle vakit geçirmek. Bitkiye ben çok alışamadım. <laughs> Bir ara sukulentlerim vardı. Hatta böyle özel bir yeri vardı evde. Ama sonra baktım her gün e, ilgi istiyorlar. Aslında her canlının istediği gibi ilgiye ve sevgiye ihtiyaç duyuyorlar. Ama ben bunlarla ilgilenemediğimi fark ettim. E, ve hepsi solup gitti. Sonra eve abla gelmişti yardıma. Ona verdim hepsini. Orkidelerime kadar her şeyimi verdim. Sonra bir dahaki geldiğinde sordum. Hepsi çiçek açmış. <laughs> Yani ben bitkiden ilerleyemedim. Bitki benim yolum olmadı topraklanma konusunda. Belki bu da bir ön yargıdır. Çünkü hatırlıyorum, e, annem mesela çiçeklere her zaman e, mesafeliydi. Yani çiçek onun için bir böyle yük gibiydi. Eve çiçek almak, onu büyütmek. Yani evde bir köşede dururdu mazlum mazlum. En son gittiği yer, yani söylemek istemiyorum, kötü yerlere giderdi falan. Belki de o yüzden ben çiçek bakamam kodu oluşmuş olabilir. Çünkü ebeveynlerimizden etkileniyoruz. Ebeveynlerin aslında kendini, potansiyellerini keşfetmeleri, bunu ortaya çıkarmaları çocuklar için çok önemli bir şey bence. Çünkü hep onları taklit ediyoruz. Kaç yaşımıza gelsek bile onların kodlarıyla hareket ediyoruz. Bu yüzden bence anne babanın kendini geliştirmesi çocuğun da gelişim aşamasında olacağını ve potansiyelini gerçekleştirme ihtimalinin olduğunu gösteriyor. Bunun dışında yine topraklanmaya dönersek bir insanın aslında çocuklar gibi dans etmesi, müzik dinlemesi, ama bu geçen videoda bahsettiğim gibi işte bunalım müzikleri değil, yani bizi negatife sokacak, enerjimizi düşürecek şarkılar değil de belki enstrümantal olabilir. Belki enerji dengeleyici e, güzel e, müzikler olabilir. Ya da e, içeriğine kendinizi kaptırmazsınız. Ben bazen öyle yapıyorum. Mesela işte başarısız bir aşkı anlatan bir e, müzik ama tınısı sizin hoşunuza gidiyor. Hani damardan giriyor deriz ya, o damar olayı da çok kötü aslında. Doğrudan bizim sakral çakramıza hitap ediyor. Yani şu kök çakrası dediğimiz yer var ya, o tarz e, bunalımlı şarkılar dinlediğinizde buranızda bir ağırlık hissedersiniz. Hani o kadar derinden girer ki o damardan giriyor lafı oradan geliyor bence. O tür müzikleri tasvip etmiyorum kendi yaşamımda da. Ama bazen o kadar alışmış oluyorum ki yıllardan beri dinlediğim bir şarkı. Mesela Orhan Gencebay'ın Bir Teselli Ver. Çok severim hala. Ve <laughs> dinlemeye başlamadan önce niyet alıyorum ya. Diyorum ki e, Bu hani enerji bedenimi e, bu şarkının kötü enerjisine kapatmaya niyet ediyorum gibi. Sadece o an e, anı yaşayarak sevdiğim müziği dinlemiş oluyorum ama bilinçaltı o kadar kayıt tutuyor ki sünger gibi. Belki de gerçekten o niyeti alsam bile e, etkileniyor olabilirim. Yani müzik dinlemeyi o yüzden biraz daha e, şey temkinli yaklaşmamız lazım topraklanmak konusunda. Yani aslında topraklanmak e, kişinin e, şeyi gibi düşünün. Vücudundaki fazla elektrik akımı oluşuyor ya, bazen böyle dokunduğumuz yerde de elektrik olur. Bunun sebebi aslında vücutta biriken e, enerjiyle alakalı. Bunu atmak için e, çeşitli yöntemler var. Bunlardan bir tanesi de e, kitap okumak. Ama e, okuduğumuz kitaplara da çok dikkat etmeliyiz. Bazen oluyor ki rahatlamak için bir kitap okuyoruz ama olay örgüsü e, o kadar etkiliyor ki bizi, o kadar enerjisi düşük ki mesela sefaleti anlatıyor diyelim. Ya da işte bir adamın öldürülme anını, Suç ve Ceza aklıma geldi direkt. Bir kadının öldürülme anını uzun uzadıya, daha sonra bunun bunalımını yaşıyor, karamsarlığına kapılıyor, günlerce yataktan çıkamıyor ya Raskolnikov. Bu e, aslında doğrudan bizim e, tepe çakramızda alıp bütün vücudumuzda, bütün çakralara yayılan bir enerji. O yüzden aslında okuduğumuz kaynaklara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben yıllarca bunlardan beslendim. Şuna inandım her zaman. E, bunları okudum. E, hayatım boyunca bir insana zarar vermeyeceğime göre bir insana zarar vermiş bir insanın psikolojisini buradan öğreniyorum. Bunun tecrübesini kendi zihin dünyama katıyorum dedim. Ya da işte benzer romanlarda bulunan acıları düşünün. Ya da işte mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanlarında ne var? Ee, geleneksel yaşamdan moderniteye adım atan bireylerin sıkışmışlığını anlatıyor ya. Ne geleneksel olabiliyor ne modern olabiliyor. İkisi arasında bir e, şizofrenik bir dindarlık oluşuyor. Bir melez kültür yapısı oluşuyor. Ve bu psikolojiyi daha iyi anlıyorum. Mesela benim de üç aşağı beş yukarı yaşadığım şeyler. Aslında hepimiz he, hala o e, kapsam alanındayız ama yine de yaşayamadığımız bazı tecrübeleri kitaplar vesilesiyle öğrendiğimizi düşünüp e, kendimi tatmin ediyordum aslında. Ama kaçırdığım çok daha önemli şeyler var. Yani bu kitaplarda çok fazla acı deneyimler var. E, frekansı düşük çok fazla olay örgüleri var. Ve bunları okuyarak bir de canlandırıyoruz, kafamızda da imajine ediyoruz. Maalesef olumsuz yanlarını da kendimize çekmiş oluyoruz. Bu yüzden e, topraklanırken de kitap okuma konusunda seçici davranmamız gerekiyor bence. Çok güzel kitaplar var. Yani insanın tekamül yolculuğunu anlatan, özünde insanı kendiyle tanıştırmaya çalışan çok güzel kitaplar var. Mesela yakın bir zamanda ben e, Hermann Hesse'di galiba, Alman bir yazar, Siddhartha kitabını okudum. Bu kitapta e, tamamen e, bir adamın spiritüel yolculuğunu anlatıyor. Yani aslında Tanrı'ya ulaşmaya çalışıyor, kendini arıyor bir yandan ve bu süreçte geçtiği e, tekamül yolculuğuna şahit oluyoruz. Çok etkilendim. Tabii ki burada da çeşitli acılar vardı, insanı enerjisini düşüren tecrübeler vardı. Ama e, bunlar orada kalmak için değildi. Özü kişinin serencamını anlatmaktı ve bu yüzden e, Topraklanmak için bu tarz kendi gelişiminize yönelik kitapları tercih edebilirsiniz. Mesela her psikoloji kitabı da topraklanmak için iyi değil. Çok fazla psikoloji kitabı okudum ben. Ee, bazıları da var ki çok fazla mağdur edebiyatı. Yani işte annemi babamı affetmeli miyim? İşte affetmek zorunda değilsiniz. Affetmek, affettim, o beni affedecek. Af dediğimiz şey, mesela bununla ilgili de bir video izledim. Çok etkilendim daha yeni. Affetmek bir illüzyondur diyor. Çünkü hani hep videolarımda söylüyorum ya, biz bu yaşamı seçerek geldik, insanları kendimiz tercih ettik. O yüzden birini affediyor olmak, affetme makamında olmak diye bir şey olamaz. O insana ancak teşekkür edebiliriz. Tabii ki bu da e, ayrı bir e, makam gerektiriyor. Nefsi gerçekten arındırmış olmak gerekiyor bu e, yüce düşünceye sahip olabilmek için. Ben zaman zaman mesela yaşadığım olaylarda, yaşadığım bireyleri gözden geçirdiğimde e, bazen öfke dolabiliyorum. Kendimi şey hayal ederken düşünüyorum. İşte o insanın bedel ödemiş mesela, bir şey olmuş. İçimden böyle bir rahatlıyorum falan. Sonra kendimi tekrar gözlemlediğimde diyorum ki ama bu değil. Yani bu ben değilim. Bu e, tanrısal bir bakış açısı değil. Burada mesela ego çok da devreye giriyor diyorum. Ve geri adım atıp e, kendimi işte dizginlemeye çalışıyorum ve diyorum ki o insanın da yaşamında çok fazla şey oldu. E, o insan da kırdı, kırıldı. Evet, bana bunu yaptı farkında olarak ya da olmayarak. Benim bana düşen nedir şu an? Bu olayı kabul edebilmek. Tabii ki öfkeleneceğiz. Öfke olmazsa, o duyguyu orada yaşamazsak başka şekillerde bize yeniden dönecek. Bunu kabul ediyorum ama öfkenin de bir ayarı, dozu olmalı bence. Yani öfkelenirsin, o gün ağlarsın, yazı çalışmanı yaparsın. Bu benim başıma neden geldi dersin. Burada bana verilmek istenen mesaj nedir dersin. Bunlardan alacağını alıp yoluna devam edersin. Daha sonra o insanla senin bir bağlantın kalmaz. Çünkü meselelere, yani kişilere değil, e, meselelere ve o meselelerden alacağımız derslere bakmamız gerekiyor. Kişilerde takılı kalırsak hep e, aynı kısır döngü içerisine gireceğiz. Mesela bugün ben e, yolum düştü, bir yere gittim. Yani her zaman gittiğim bir yer. E, orada spontane bir şekilde beraber kahve içtik. E, sonra yeni biriyle tanıştım. E, ve onun da benim ilgilendiğim şeylerle ilgilendiğini öğrendim. E, birbirimize güzel bilgi alışverişinde bulunduk. E, çok hoş bir ortam oluştu. Ve zamanla da şunu fark ettim arkadaşlar. Bu beni o kadar heyecanlandırdı ki artık enerjimi koruyabilmeye başladığımı fark ettim. Girdiğim ortamda negatife düşmediğim gibi ortamı yüksek tutmaya çalışıyorum. Ve bu aslında insanların o kadar ihtiyaç duyduğu bir iletişim tarzı ki. O yüzden çok heyecanlanıyorum bunu keşfettiğim için. Yakın bir zamanda da başka bir arkadaşımla daha görüştüm. İşte çeşitli zor dönemlerden geçiyor. Ben de ona benzer yollardan geçtiğim için ona tecrübelerim konusunda ışık tuttum. Tabii ki bu kendisi bu yolu benden merak ettiği için e, öneride bulundum. Yoksa durduk yere bir insana e, bir tavsiyede bulunmak aslında e, haddi aşmak oluyor. Yönlendirici bir şeyler söyledim ve e, arkadaşım mesela yanımda işte gözyaşı döktü. E, negatife düştüğü çok oldu. Ama ben o an hep kalbime yöneliktim. Yani içimdeydi merkezim. Ve evet dedim, şu an hani üzüntülü bir ortam var. Eskiden olsa emin olun direkt bu sakral çakra dediğimiz bölgede benim bir şey olurdu. O insanla beraber ağlardım. İşte ne yapacağız? Sanki o insandan sorumluyum ve onun yüklerini üzerime almam lazım. Her gün o insana mesaj atmam, nasıl olduğunu öğrenmem, işte işlerine koşmam, hatta onun yapması gereken şeyleri üstlenmek gibi şeyler yapmışlığım vardır. Ama bakın, o insanın yaşam yolculuğuna eşlik etmek olmuyor. Bu dahil olmak oluyor, müdahil olmak oluyor. Siz orada aslında kendinize yeni bir kader de yaratmış oluyorsunuz. Buna yoga felsefesinde karma yaratmak da deniyor. Yani senin aslında kader çizginde böyle bir olaylar silsilesi yokken sen durduk yere ağrısız başına iş açmış oluyorsun. O insanın senden böyle bir beklentisi de yok. İşte her şeyini kucaklıyorsun, ilgileniyorsun, onunla düşüyorsun, onunla kalkıyorsun. Hayır. O insanın güçlü birine ihtiyacı var. İçselleştirmeyeceksin. O sana hikayesini anlatıyor. Şahit olacaksın ve e, senin için doğru olan ve daha önce geçtiğin yolları o insana e, tavsiyede bulunacaksın ve gerçekten e, makul çözümler öne süreceksin. Tabii bu da herkese yapılmaz yani. Çözüm almak niyetinde değil. O an sana seni dert küpü yapmak niyetinde. Dert küpü yapmak niyetinde olanlara hiç e, şeyim yok arkadaşlar. Tahammülüm yok. Çünkü e, üzüm yemek mi, bağcıyı dövmek mi? Yani sen önce bir hedefini ortaya koy. Çözüm istiyorsan çözüm var. Gerçekten her şeyin bir çözümü var bu yaşamda. E, ben sana kendi tekniklerimi söylerim. Sen de onları yapmaya başlarsın. Ben zaten sendeki gelişimi gördükçe bundan etkilenirim ve sana verici olmaya devam ederim. Sen de minnettarlığınla bunu dengelemiş olursun ve arkadaşlık sürer gider. Çok güzel, çok ideal bir yöntem. Ama şöyle de düşünülmesin yani. Mesela sanki ben o insana veriyorum, sürekli ben veriyorum. Burada alma verme dengesi çok değerli. Mesela benim de son zamanlarda aklıma takılan bazı çözüm istediğim konular vardı. O arkadaş bana öyle bir yol gösterdi ki kendi parasının çok bereketli olduğundan söz etti. Ve buna sebep olarak da dedi ki benim dedi düzenli olarak e, para verdiğim yerler var. Para verdiğim insanlar var. İşte sadaka verdiğim çocuklar var. Ya da dedi insanlara hayırlamayı çok severim. Özel bir günü olur, bir şey kazanır ya da işte e, rahatsızlanır. Gidip o insanı ziyaret ederim. Bu tarz davranışların benim paramı bereketlendirdiğini düşünüyorum dedi. Ve bu benim kulağıma o kadar küpe oldu ki dedim ki bunun üzerine düşüneceğim. Çünkü bazen hani evet her şeyi iyi yapmaya çalışıyoruz. Hayatta bir şekilde yol almaya çalışıyoruz ama bazı ayrıntıları da kaçırabiliyoruz. Yani insanız sonuçta. Ve dedim ki evet, bence dedim parayı gerçekten vermek bereketlendirir. Çünkü e, gerçekten verdiğim zamanlarda hatırlıyorum. O para eksilmiyor aslında. O para e, bereketleniyor, çoğalıyor gibi. Yani burada demek istediğim E, alırken de vermek, verir, verirken de alma dengesini tutturmak lazım. Hiç kimse, hiçbir tarafı küstürmemek için. Topraklanmaktan nereye geldik? Roman okumak dedik, tecrübeler dedik. Konu evrildi. Ama e, kendimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Topraklanmaya bir diğer örnek de e, nefes çalışması olabilir arkadaşlar. Aslında hayatımızı nefes alıp vermek üzerine inşa ediyoruz. Ama çoğu zaman bedenimizi ihmal ettiğimiz gibi nefes alışverişlerimizi de ihmal edebiliyoruz. En kritik şey nefes alıp vermek. Bunun da aslında çeşitli metotları var. Hem İslam kültüründe bu metotlar işte zikir çekerken belirlenmiş, hem işte e, Hindu felsefesinde hem Batı felsefesinde bir şekilde bununla ilgili çeşitli yöntemler var. Mesela son zamanlarda benim düzenli olarak yaptığım kumbhaka pratiği var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Yani bu şekilde burayı kapatıp dört saniye nefes alıyoruz yukarı. Sonra burayı da kapatıp sekiz saniye tutuyoruz. Sonra burayı kapatıp buradan veriyoruz. Bunu işte kırk kumbhaka şeklinde her gün yapıyorum. Ve bu sadece nefes alışverişi düzenlemiyor. Aynı zamanda sizi anda tutuyor. O kadar garip ki nefes alıp vermeye çalışırken başka bir şey düşünmediğiniz için otomatikman topraklanmış oluyorsunuz. Çünkü tek derdiniz orada sağlıklı bir şekilde nefesi alıp verebilmek oluyor. Yani nefesimize dönmek de topraklanmanın en önemli göstergelerinden bir tanesi. Kumbhaka bir örnekti. Buna benzer çok fazla pratikler var. YouTube'da hepsine ulaşabilirsiniz. Yani bazen gerçekten bedenimizi kullanmayı bilmiyoruz. Her şeyin bir kullanma kılavuzu var. Bunu da Yoga Sutralar kitabında okudum. Bu arada yoga kursuna başladım ya ben. Yoga eğitmenlik eğitimi. Şöyle bir kitaptan takip ediyoruz. Yoga Sutralar. Çetin Çetintaş yazmış. Ee, çok hoşuma gitti. İlk doksan yüz sayfası yoga felsefesini ve teorisini anlatıyor. Daha sonra da e, şeylere geçecek. Temel ilkelerine geçecek yoganın. Ee, şöyle bir şeyden bahsediyor. Çok hoşuma gitti. Diyor ki kitapta e, bir televizyon satın aldığımızda bile onun diyor işte iki yüz sayfalık kullanma kılavuzu oluyor. Ama bizim bedenimiz dünyaya geliyoruz. Bir şekilde e, haybeye yaşıyoruz. Aslında diyor bedenimizi de bir kullanma kılavuzu var ve bunu en doğru şekilde kullanmak hayatta e, daha başarılı adımlar atabilmek için çok değerlidir diyor. Çok doğru değil mi arkadaşlar? Hepimiz gelişine yaşıyoruz. Sabah uyanıyoruz. Yaptığımız çeşitli hareketler var. Hepsi de genelde çevremizden gördüğümüz şekilde ilerliyoruz, değil mi? Ama aslında e, bu bedeni en iyi şekilde kullanabilmek için de çok güzel metotlar var. Mesela o kadar hoşuma gidiyor ki ben e, bir, bir buçuk senedir arkadaşlar yoga pratiği yapıyorum. Yoga bir din değildir. Onu söyleyeyim öncelikle. Yoga sadece kişinin birleşmesi, bütünleşmesi anlamına gelir. Yoga zaten Sanskritçe bir kelime ve <clears throat> kelime anlamı olarak birleşme, bütünleşme manasına geliyor. Bu ne demek? E, dualizmden oluştuğumuzu söyledim. Beden ve ruhtan oluşuyoruz. Ama bu birliği çoğu zaman kuramıyoruz. Bunu kurabilmek için yoga güzel bir yöntem. Tabii ki bizim kültürümüzde, bizim dinimizde de böyle yöntemler var. Halvete girmek, çile çıkarmak, e, Toplu zikirlerde bulunmak, rabıta yapmak. Bakın bunlar bizim kültürümüze hiç yabancı değil. Şu an popüler olan yoga, bunun farkındayım. Evet, ben de e, bu sefer popüler olan bir yöntemi takip etmeye karar aldım. Bu benim yolum. Herkesin yolu değişebilir ve hepsine saygı duymalıyız bence. Şu an bu bana çok iyi geliyor. Ondan da bahsedeyim. Mesela yoga gerçekten topraklanmak için ve beden ruh ikilemini bir araya getirebilmek için çok değerli bir yol. Çünkü dediğim gibi bedenimizi e, kullanmak için de çeşitli e, metotlara ihtiyacımız var. Bir kılavuzu var aslında bedenimizin de. Bunlara uymak gerekiyor. Çünkü öyle bir şey ki yaşamda mesela yaşadığımız çeşitli zorluklar, kaygılar, sıkıntılar bizim doğrudan bedenimize etkiliyor. Önceki videomda bahsetmiştim ya, bir istemediğim bir şey yaptığımda ben omuzlarımda ağırlık hissediyorum. Ya da bir korku hissettiğimde, bir kaygı hissettiğimde bu kök çakramda e, bir sancı hissediyorum. Ya da e, bu bacaklar mesela e, hamstring adını veriyorlar. Nitelikler ve roller manasına geliyor. Yani yaşamımızda çeşitli niteliklerimizi, çeşitli rollerimizi kabullenmekte zorluk çekeriz mesela. Ve bunları aslında e, bunlar konusunda daha rahat olabilmek, biraz daha esneyebilmek için yoga pratikleri çok önemli. Ben kendi yaşamımda şunu fark ettim. Yogaya başladığımdan beri vücudum daha esnek oldu ve bedenimin esnekliği ruhuma da yansıdı. Hani hayır diyebilmekten bahsettim ya, kendini önceleyebilmek. Ben bunu aslında yogayla kazandım diyebilirim. Çünkü e, mesela vücudumda işte çeşitli hareketler yapıyorum evde ve bazı e, bedenimin bazı yerleri o kadar zor esniyor ki sonra bunun ruhtaki karşılığına bakınca diyorum ki ya gerçekten e, bu ne kadar e, önemli bir hareketmiş ve bedenimi esnettikçe o alanlarda da bir esneme fark ediyorum. Mesela e, bu sol ve sağ hamstringlerin anlamı nitelikler ve roller dedim ya, yaşamımıza aldığımız nitelikler ve roller. Mesela ben e, şunu fark etmiştim kendimde. Öğrencilere karşı çok fazla arkadaşça davranıyorum. Hatta abla gibi davranıyorum. Evet, bunun avantajları olabilir. Öğrenciler seni kendine daha yakın hissettiği için senden daha fazla bilgi alımına açık olabilirler. Ama bunun dezavantajları da var. Mesela e, belli zamanlarda ağırlığını koyamıyorsun. Ya da işte sana anlatmamaları gereken şeyleri anlatabiliyorlar. Ya da senden öğrenmemeleri gereken bilgileri almaya çalışıyorlar. Yani bir sınır problemi olabiliyor. Bunu ben e, dediğim gibi bu e, Hanumana denilen bir şey var arkadaşlar. E, asana pratiği var. Ayaklarını tamamen böyle açtığın, kalçanı yere değdirdiğin bir hareket. Ben bunun üzerine birkaç aydır çalışıyorum ama e, ne kadar esnesem de hala o kalçayı yere değdirip ayaklarımı tamamen açabilmeyi başaramadım. Ve bunu da yaparken işte kendini gözlemliyorsun. Bu da bir topraklanma çeşidi. Dedim ki ya dedim gerçekten ben öğrencilerimle o sınırı koyamıyorum sanki. Yani bir abla gibiyim. Sonra okuldaki, fakültedeki hocalara bakıyorum. Gayet ağırlıklarını koyuyorlar. İşte bir sözleri geçiyor. Evet, benim de sözüm geçiyor. Hatta ben sevdirerek yaptırıyorum. Yani aslında ben tarzımı çok seviyorum. Ben böyle olduğum için Rezzan'ım. Bunu kabul ediyorum. Ama yine de Bir noktada biraz daha belki o e, sınırı koyabilmem lazım. Demek ki dedim bu benim e, vücudumda bu dediğim gibi sol ve sağ hamstringlerimi çalıştırmaya başladıkça, Hanumana pozunu e, tecrübe etmeye başladıkça belki bu konuda açılımlar sağlayabilirim diye düşünüyorum. Henüz bir gelişme yok ama söyleyeyim. Ama başka konularda var. Mesela annelik niteliği. Anneyim ben. sekiz yaşında güzel bir kız çocuğum var. Ve e, bazı konu, bazı zamanlar e, ona annelik yaparken zorlandığımı hissediyorum. Yani bir sıkışma oluyor, içsel bir sıkışma. Ve bu da aslında e, hayatımda e, çeşitli rolleri tam olarak kabullenmediğime işaret eden bir şey. Ve bunu gerçekten e, bacaklarımı esnetmeye çalışırken fark ediyorum. Ve ne kadar esnetirsem aslında Yaren'le ilişkim de daha fazla esnemiş oluyor. Ona karşı daha toleranslı yaklaşabiliyorum gibi. Yani mesela omuz esneklikleri. Son zamanlarda omuz esnekliği çalışmaya başladım. Omuzlarımızı esnetmek neden önemli? Omuzlarımızı esnettikçe aslında hayatımızda bize düşmeyen yükleri üzerimize almamayı öğreniyoruz. Çünkü burası esnedikçe arkadaşlar insanlara hayır diyebilme, kendini önceleyebilme gibi önemli vasıflarımız açığa çıkıyor. Bu yüzden e, yoga bence e, herkesin yolu olmayabilir. Bakın herkesin yolu biriciktir, kendine özeldir ama bana çok iyi geliyor. Benim aslında kendi potansiyelimi ortaya çıkarabilmede önemli bir yol oldu. Bu yüzden de deneyebileceğinizi düşünüyorum. Her gün mesela belki on dakikayla başlarsınız, on beş dakika, yirmi dakika. Çok güzel YouTube videoları var bu konuda, kaynak da çok fazla. Kendinize ayırdığınız bir zaman olabilir. Topraklanmak için güzel bir vesile olabilir. Topraklanma e, vesilesi olarak bir de meditasyondan bahsedelim. Meditasyon nedir? Şimdi e, biz de aslında rabıtaya tekabül eden, tabii ki tam olarak e, <clears throat> tam olarak aynı manaya gelmiyor. Bir kere bizim İslam kültürüyle e, yoga felsefesi arasında çok temel bir ayrım var bence. Bunu da ben ke- keşfettim. Yani bunu e, bilmiyorum ne derece doğru, belki tartışmaya açıktır. Bence e, İslam kültüründe e, şöyle bir ayrım var. E, Allah ile insan ayrımı. Yani bir ciddi bir dualizm var. Sanki biz e, bir kopukmuşuz gibi. Halbuki çok ciddi bir bağ var. E, biz ondan geldik ve ona döndürüleceğiz. Ayet var ya bu konuda, inna lillah ve inna ileyhi raciun diye genelde e, birinin vefat haberini aldığımızda bu ayeti okuruz ama bu ayet aslında bence çok katmanlı, derin anlamlar taşıyan bir ayet. Çünkü biz ondan geldik. Yani onun varlığından buraya geldik. Bu dünyayı tecrübe ediyoruz ve tekrar ona döndürüleceğiz. Burada yani bir bağ var. Oraya tekrar döndüğümüze göre arada kopmayacak bir bağ var.
İslam kültüründe ama e, belki e, İslamiyet ilk ortaya çıktığında Peygamberimiz bu şekilde ayrı bir insan Tanrı'dan bahsetmemiş olsa bile şu an geldiğimiz noktada işte çeşitli müfessirlerin, kelamcıların e, yaptığı yorumlar nezdinde söylüyorum, indinde. E, bence böyle bir ayrım oluşmuş. Çok fazla insanı Allah'tan ayırmışlar. Böyle olunca da İnsan kendini aciz ve çaresiz hissetmeye başlamış. Halbuki aciz ve çaresiz bir şey yok. Sen dedim ya, kalbini mamur edip Allah'ı oraya misafir ettikten sonra onunla beraber hareket etmeye başlarsın. Ve böyle bir varlığın aciz olması mümkün mü? Bence kesinlikle değil. Yoga felsefesinde de hissettiğim aslında insandan ayrı bir tanrı algısı yok. İnsan ve tanrı zaten bir olarak kabul ediliyor. Asıl istenen şey ne? İnsanın zihninde yarattığı modifikasyonlardan sıyrılıp bir hiç olabilmesi, hiçliğiyle beraber varlığı tadabilmesi. Aslında bu söylemlerimden tasavvufla yoga felsefesinin ne kadar benzer olduğunu fark ediyor musunuz? Tasavvufun da amacı aslında fenafillah'a ulaştırmak insanı, yani Allah'ta yok olması ve bekabillah, yani Allah'ta tekrar ortaya çıkması, var olması gibi man yani gibi hedefleri var tasavvufunda ve bunu yaparken de çok güzel yöntemleri var. İşte kılletü taam, kılletül melam, kılletül kelam, yani yemeği azaltmak, uykuyu azaltmak, konuşmayı azaltmak gibi. Yani sürekli insanın kendi bedeniyle uğraşarak ruhundaki o saf hali ortaya çıkarması ve Tanrı ile bütünleşmesi. Değil mi? Asıl hedef tasavvufta bu. Yoga felsefesinde de aynısını görüyoruz. Demek istediğim, yollar birbirinden farklı olsa bile e, Allah'a ulaştıran yollar yarattıklarının nefesleri adedincedir. Yani hepimize hangisi iyi geliyorsa her birimize o yolu tutturmak lazım. Kendimizi tanıyabilmek için de dediğim gibi içimize dönmemiz lazım. Evet, topraklanmak dedik. E, topraklanmak nedir dedim. Nasıl topraklanabiliriz dedim. Topraklanmanın bize katkılarından bahsettim. En sonda yogadan bahsettim. Yoga ve tasavvuf bağlantısından söz ettim. Ve e, hepimize ilaç olacak şeylerin e, farklı yollar olabileceğini söyledim. Bugün enerjim çok güzel. Bunu değerlendirmek istedim. Bu arada e, yirmi gündür çok güzel bir e, disiplin içerisinde, yirmi maddelik bir e, çalışma maratonu içerisindeyim. Kendimi çok güzel terbiye ettiğim, işte e, zihnimdeki modifikasyonları çözmeye çalıştığım güzel bir kamp yaptım aslında evin içerisinde. Bugün ilk kez e, o kampa ara verip aslında spontan, hiç aklımda olmayan bir şekilde e, sevdiğim insanları görmeye gittim. Kahvelerini içtim, beraber muhabbet ettik ve hissettiğim şu oldu. Gerçekten dönüşüyorum, değişiyorum ve e, üzerine katarak ilerliyorum. Ve e, bununla beraber e, kalbimi merkeze almayı da unutmuyorum. Ben kalbimi merkeze aldığımda e, çevremde çok güzel bir hale oluşmaya başlıyor. Çok güzel insanlar tanımaya başlıyorum. Bu yüzden de e, çok minnettarım gerçekten yaşadıklarıma. Kendime çok teşekkür ediyorum. <laughs> Sizlere de yaşam yolculuğunuzda muvaffakiyetler diliyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.